Hepinize merhaba arkadaşlar. LilyLisa ailesine hoş hoş geldiniz. Bugün BIGHIT'in yeni erkek grubu hakkında konuşacağım. Konuya geçmeden kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Şimdi konuya dönelim. Grup yedi kişiden oluşuyor. Grubun ismi ENHYPEN. Grup iki bin yirmi yılı bitmeden debut yapacakmış. Grup üyeleri halkın verdiği oylar ile seçildi. Hemen en büyük üye ile başlayalım. on beş Ekim iki bin bir doğumlu. İsmi Heeseung, Koreli. Diğer üye, Jay, yirmi Nisan iki bin iki doğumlu. İnternette bulduğuma göre Amerikalı ve Koreli. Diğer üye, Jake, on beş Kasım iki bin iki doğumlu. Koreli ve Avustralyalı. Diğer üye ise Sunghoon, sekiz Aralık iki bin iki doğumlu ve Koreli. Diğer üye, Sunoo, yirmi dört Haziran iki bin üç doğumlu ve Koreli. Diğer üyemiz ise Jungwon, dokuz Şubat iki bin dört doğumlu, Koreli. Ve son üye ise en küçük olan üye Ni-ki, dokuz Aralık iki bin beş doğumlu ve Japonyalı. Grup iki bin yirmi yılı bitmeden çıkış yapacakmış. Ve çok heyecanlıyım gerçekten. Kanalıma destek olarak LilyLisa ailesine sen de katıl. Görüşmek üzere.
Jason.